Mübarek olsun. Bayrama özel iki tane video çektim. Sabah bir tane video çektim. Hatta öğlen diyebiliriz. Şu anda öğlen ama. Sabah diyelim, bir de e, şimdi video çekiyorum. <laughs> İki tane video. Lewandowski ve gol. Bir de bir yapıyoruz. Arkadaşlar takımları ben seçmiyorum. Rastgele veriyor, öyle söyleyeyim. Odaklanacağım. Dembele ve gol. Osman Dembele. Osman Dembele. Ve direkten döndü şans yanımıza, yani Carrasco. Raphinha kaleci kurtardı ya. Of. İnşallah kaçırır ve gol. Marcos Llorente. Şöyle vurdum arkadaşlar ve gol. Ansu Fati top ağlarda. İnşallah kaçırır ve gol. Rodrigo de Paul. Hata yapmamam lazım. Ya abi niye hep kaçırıyorsun ya? Kalecimiz kurtardı. Bunu atarsak biter. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.